2020'nin son antrenmanına gidiyoruz. Gözlüğüm kırıldı. Gözlüğüm kırıldı. Aa! Evet, gözlüksüz dışarı çıkacağım. Çok uzun zamandır bu bir ilk. Gidelim salona. Bir de sakatlandık omuzdan. Bisiklete binelim. Bacak çalışalım. Omuzumuz sakatlandı diye bacaklarımız da sakatlanmadı neticede. Yılın son gününü sporla geçirelim ki önümüzdeki yılda spora devam etsin. Spora gidelim. Şu araba bir geçsin. Lan arkadaş, bir dolmuşa binek dedik. Dolmuşta hiçbir koltuğa sığmadım. En arka koltuğa oturdum. Tekerin oraya. Adam basisi bir geçti. Sanki finalin böyle son yarış çizgisi. Finish çizgisi sanki. Böbreklerim yer değiştirdi. İç organlarım yer değiştirdi. Ölüyordum lan. 2 metre havaya sıçradım. Olimpik atlayış yaptım lan arka koltukta. Böyle bir şey olamaz ya. Evet, bugün 2020'nin son günüydü dostlar. Neler yaptım bugün? Sabah geç kalktım. Bu aralar çok geç kalkıyorum. Ne yaptık? Kahvaltımızı yaptık. Yatakta biraz yuvarlandık. Instagram, sosyal medyada takıldık. Ondan sonra omuzum ağrıyordu. Sakatlandım, şişti biraz. Neyse, bir sağlık ocağına gittim, bir gösterdim neyi var, neyi yok. Kötü bir şey var mı? Allah'tan bir şey yokmuş. Kas gevşetici yazdı, gönderdim. Spora gittim sonra. Omuz sakat, spor yapamıyoruz. Bir de bugün erken kapanıyordu salon. Yılbaşı yüzünden. Millet de haklı, evine gidip yılbaşını kutlamayı istiyor. Herkes haklılar yani. Neyse.
Sporumuzu yaptık. Bisikletimize bindik. Biraz bacak çalıştım. Ondan sonra eve geldim. Yemeğimi yedim. Duşumu yaptım. Mis gibi oldum. Şimdi ne yaparız? Yılbaşı daha saat 8'e geliyor. Daha 2020'de son 4 saatim. Gözlüğüm kırıldı geçen. Optikçiye verdik. Yılbaşından sonra alacağız gözlüğü. O bir kötü oldu. Üstümü giyerken kırdım. Bunu nasıl başardım ben de bilmiyorum. Yani ne yaparız 4 saat? Televizyonda yabancı film olur. Ne bileyim. Koymuşlardır kanallar bir şeyler. Ailecek izleriz. 2020'nin son günlerinde, son saatlerinde böyle geçiririz. Patlamış mısırımız olur. Yani bence 2020'de bu kısıtlama olmasaydı ben yine ailemle geçirmek isterdim yılbaşını. Ama yılbaşı özel bir gün. Ailenle geçireceksin ya. Vallahi bak. Eskiden şey var. Eskiden biri demişti ki bana, dost most diye bir şey yok bu hayatta demişti. Yani herkes bir gün seni bırakır gider. Anladın mı? Önemli olan ailen demişti. Ben dedim ki ya sen ne diyorsun? Dostlar hiç birbirini bırakır mı falan filan. Bırakıyormuş. Gördük. Çok gördük böyle şeyleri. O yüzden kimseye kendinizden başka pek güvenmeyin hacı. Pek güvenmeyin. Aileniz, baş tacı edin ailenizi. En önemli şey bu hayattaki. Öbür türlü yok işte kardeşimmiş, şuymuş, bu böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Anladın mı? Ben de inanmıyordum böyle bir şey olmadığına. Yani ama varmış yani. Ben anlamadım yani. Çok acı bir gerçek olarak hayatın yüzüme vurduğu gerçeklerden biridir. Bunu anladım. Acı oldu ama anladık. Siz böyle yapmayın. Yani bu yasaklamalar, kısıtlamalar olmasaydı bile ben evde vakit geçirmeyi isterdim. En iyisi ya, en temiz ya. İnsanlarla uğraşıp artık dediğim gibi artık kafam kaldırmıyor. İnsanlarla uğraşmak şudur budur. Bazı insanların yapmacık halleri, ortamda böyle seni bu işte değişik değişik halleri yani böyle bozmaya çalışmalar falan filan. Öylesinde yani öyle artık hiç umurumda değil. En güzeli yalnızlık bende şu aralar güzel bir etki yarattı. Ne yalan söyleyeyim. Kafam dinç abi, rahat. Anladın mı? Rahat. Herkese tavsiye de ederim belli bir süre kafasını dinlemesini, olaylardan, insanlardan kendini geri çekmesini. Öyle. 2021'e gireceğiz 4 saat sonra. Herkese yeni yıllar diliyorum. Güzel yıllar, sağlıklı, mutlu. En önemlisi sağlık bu hayatta. Ailenin yanında olması. Herkese öyle musmutlu yeni yıllar diliyorum. Umarım herkes yeni yılda hedefine, amaçlarına ulaşır.
Bu da benim 2020'den son videom olsun. Belki ileriki yıllarda geçmişe dönüp bakarım. Herkese iyi yıllar dostlar.